Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün sizlerle birlikte popüler liseli kızlar oynuyoruz arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Bu oyunu ne zamandır herkes yorumlarda oyna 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 demiş.
Dayanamadım, girdim valla.
Hazırsanız videomuz başlasın. İlk olarak güzel kızım, haftaya başka şehre taşınıyoruz. Ne olmaz, eğer gidersek her şeyi ben karar veriyorum. Burayı yakarım mı diyeyim, yeni arkadaşlar bulmam gerekecek mi diyeyim. Ben taşınmayı seven bir insanım. Burayı yakarım demem, yeni arkadaşlar bulmam gerekecek diyeyim. Ama taşınmayı severim yani. Ama üzülüyorum. Ağlama. Okulun ilk günü. Çömez mi? Problem istemiyorsan düzgün dur. Ne diyelim? Kızlara bak. Yeni geldim ya okula. Beni küçümsüyorlar. Öyle kolay korkmam, size problem çıkarmayacağım. Sataşayım mı? Daha yeni başladık. Bir şeyler yolunda gitsin. Direkt sataşmayayım. Sonra çok kötü bir kıza dönüşeceğim zaten. Hiç merak etmeyin. Videoyu ilerletmeyin. Size problem çıkarmayacağım dedim. Hiçbir şey hak etmiyorsun. Bu kızlar çok fena. Kötü son. Nasıl yani? Kavga ediyorlar. Size problem çıkarmayacağım dedim. Niye kavga ettiniz? Demek ki kötü davranmam gerekiyormuş. Öyle kolay korkmam. Al bakalım. Kızlar hiçbir şey yapmadı öyle deyince. Selam güzellik, seni daha önce görmemiştim. Bir ara görüşelim mi? Görüşürüz. Eğer bana sınıfın yerini gösterirsen mi diyeyim, bu kadar sıkıcı olmazsan mı diyeyim? Bundan sonra iyilik yok ya. Demin iyilik yaptım, ne oldu gördünüz, bu kadar sıkıcı olmazsan. Hiç de sıkıcı değilim dedi, ağladı. Kötü son. Baştan mı başlayacağız? Ya arkadaşlar. Bu arada kızın arkası yırtık mı, bana mı öyle geldi? Buraları hızlı geçiyorum. Öyle kolay korkmam dedim. Tight'ında bir şey var, yırtık gibi tight'ı. Yanlış mı görüyorum? Bu kadar sıkıcı olmazsan dedim yalnız yanlışlıkla yine. Buradan devam. Video izleyeceğim sizin için. Bir dakika. Video izleyip geliyorum. Bu kadar sıkıcı olmazsan diyoruz ve hiç de sıkıcı değilim dedi, ağladı arkadaşlar. Yine başa attı. Biz bu oyunu başaramayacağız mı ya? Net cevap vereceğime emin olmam lazım. Doğru cevapları vermem lazım. Şaka gibi gerçekten. Bir dakika dur. Ne diyorduk? Bana sınıfın yerini gösterirsen. Oo, bir iyi kız oluyorum, bir kötü kız oluyorum. Bunlar sevgili mi olacak yoksa? Yoksa sevgilim mi olacak? Koridordayız. Bak bu kızlar. Çift misiniz mi? Daha yeni geldim. Çiftiz diyeyim mi? Göreceğiz mi diyeyim? Ne demem gerekiyor? Göreceğiz diyeyim. Oh oh, doğru cevap verdim. Başardım. Devam. Sınıftayız. Bakalım neler olacak. İlk günün sanırım cevap verir misin? 6 artı 2 8 8 çarpı 2 16. Bildim. Pek parlak sayı. Yanlış cevap vermedim ki.
Ya bu oyun ne saçmalıyor?
Önce çarpanları yapmamız gerekiyor ya. 10. Arkadaşlar toplamaktan önce çarpım işlemleri yapılıyor. Unutmuşum.
Kızlar tuvaletine beni çekti. Bir şey oluyor. Bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Dur. Beni tuvalete aldılar. Seni küçümseme. Umarım bana ne bu anlamana yardımcı olur. Dur, eğer beni bırakırsanız akşamki partiye davet ederim mi diyeyim, tüm paramı size veririm mi diyeyim. Akşamki partiye davet edeyim. Bu kızlarla arkadaş olalım artık. Artık bu kızlarla arkadaş olmamız gerekiyor. Harika dediler. Oley. Çıkın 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 çıkın. Akşam parti var demek ki. Akşamki partime biraz insan davet etmeliyim. Duvara afiş mi asayım, davet edilecek kişileri seçeyim mi? Afiş asmak daha mantıklı gibi. Afiş asarsak herkes gelir. Davet edilecek kişileri seçmem gerekiyor. Şimdi bu kızı davet edeyim. Ettim. Seni beğendim. Sen çok tatlı ve çalışkan bir kıza benziyorsun. O yüzden bence senin gelmemen gerekiyor partide. Sen otur ders çalış canım. Seni seçmedim. Sen çok açık giyinmişsin. Seni davet etmeyeceğim. Bu ne? Niye iç çamaşırıyla geziyorsun? Başardım. Doğru kişileri davet ettim. Devam. Eve gidiyoruz. Bu arada ben niye bu kadar kıvırtarak yürüyorum? Ne yapsam? Bir şey yapma. Selam ver. Selam vereyim. Selam selam, akşam partiye ben de geliyorum dedi. Ben seni çağırmadım ki, niye geliyorsun? Hazırlanıyoruz partiye. Parti için bir kıyafet seç. Ben en güzelini giyerim. Beni biliyorsunuz. Ben uzun kollu bu. Bunu giymek zorundayım. Bunlar için videomu izlemek zorundayım. Ben bununla giderim partiye. Şimdi video falan izleyemem. Kusura bakma. Yakında gelmesi lazım. Herkes aşağıda dans ediyor. Ortam harika. Ne haber kızlar? Ben bu çocukla sevgili olacağım kesin. Bak aşırı heyecanlıyım şu an. İçecek kalmamış. Yeni şişeler getireyim dedim. Oh, bir tanesinde de. Yeni çocuğun nereye gittiğini gördün mü? Evet, birlikte üst kata çıktılar. Bir kızla üst kata çıkmış. Ben üst kata çıkıp bakmak istiyorum. Ben bakacağım. Ben bakacağım. Kapatın gözlerinizi. Şu an çok korkuyorum. Hazır mısınız? Evden kovacağım arkadaşlar. Hak ettin. Ya benim için geldin. Niye yukarı başka bir kızla gittin? Benim için gelmiştin. Ne güzel bir arkadaşım olmuştu. Beni aldattı arkadaşlar. Burası bizim yerimiz. İlerle. İlk ben geldim. Burası benim mi diyeyim? Tamam geçin uğraşamam mı diyeyim? İlk ben geldim. Burası benim diyeyim. Şöyle bir kavga edelim. Şöyle birbirimize bir girelim ya. Al işte baştan başlayacağız. Oo, okul otobüsü geldi. Bindik. Uğraşamam diyeyim. Tamam ya. Otur ya. Ya yer için kavga etmem ben gerçek hayatta zaten. Al arkada sen otur, en arkada. Dün olanları duydum, gel intikam alalım demiş. Harika şeyler başlıyor. Nasıl diyeyim? Nasıl? Nerede yaşadığını biliyorum. Oraya gidelim. Devam. Hadi gidiyoruz. Çocuğun yaşadığı eve geldik. Nasıl intikam almak istersin? Kapı zilini çalıp kaçmak, tuvalet kağıdıyla kaplamak mı? Siz YouTuber mısınız ya? Tuvalet kağıdı. Goril bugün benim evimi tuvalet kağıdıyla kapladı. Yemin ederim şaka gibi. Oha, bunlar YouTuber mı? Kapı zilini çalıp kaçacağım. YouTube videosu çekmiyoruz sonuçta. Ama böyle intikam mı alınır ya?
Niye ağlıyor? Niye ağladı? Çok cringe. Kızlar nereye böyle tatlı birine benziyor. Ne söylesem birine eşek şakası yaptık seni ilgilendirmez. Birine eşek şakası yaptık diyeyim. Çok ezikçe çocuk musunuz dedi gitti Allah'ım ya. Tavlayamadık çocuğu. En baştan mı başlayacağız? Kapı zilini çal kaç. Devam et. Bak o çocuğu tavlayacağım, o arabaya bineceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu niye ağlıyor ben hiç anlamadım gerçekten. Şimdi hazır mısınız? Seni ilgilendirmez dedik. Ne olacak? Havalı bir kız. Benimle kampa gelmek ister misin? Asla olmaz mı diyeyim? Tabii ki isteriz diyeceğim. Gidiyoruz. Arabaya bindik. Arabaya bindik arkadaşlar. Arkadaş edindik. Şimdi yine hazırlanıyoruz. Kamp için yine hazırlanıyoruz. Bir gün parti, bir gün kamp. Bu çocuk da beni aldatırsa vallahi daha da bir yere gitmem söyleyeyim. Yine aynı kıyafetle gidiyorum ya. Bir şey olacak. Durmamız lazım. İşemem gerek mi? Hayır duramayız. Tabii ki duralım ve işe dedim. Ama önümüzde işeme ne olur ağacın arkasına falan git yani. Kaçıracak bir şey olacak. Bu çocuğun kötü planları var. Neden bu kadar? Bir şey olacak. Bırakıp yola devam edelim mi? Aramaya gitmeyelim. Bu adam bizi kaçıracak gerçekten. Yolda gördüğümüz herhangi birine güvenemeyiz. Kaçın kızlar. Kaçın kızlar. Kaçın. Kaza yaptık. Çocuğu aramaya gitmemiz gerekiyormuş. Hayır duramayız dedim. Hayır duramayız dedim. Daha fazla tutamam. Altına yine kaza yaptık ya. Dur tamam git işe. Git işe. Kaybolma bu kez bari. Allah için geri gel ne olur ya. Issız ormanda bizi niye tek başına bırakıyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Aramaya gitmeliyiz. Hadi ayrılıp ayrılmayın ne olur. Bak siz de kaybolursanız. Ayı çıktı önüne. Hemen kaç. Ölü taklidi yap. Ölü taklidi yap. Ayılar ölülere hiçbir şey yapmıyor. Bunu unutmayın tamam mı? Bir gün ıssız bir ormana düşerseniz ve ayıyla karşılaşırsanız ölmüş taklidi yapın. Al işte. Onu hiçbir yerde bulamadım. Aramaya devam edelim. Polisi arasaydık keşke. Ayrılmayın bir daha ya. Ayı vardı. Nereye gidiyorsun? Ölü taklidi yap yine. Bu ayı en son bizi yiyecek. Polisi arayalım. Polisi arayalım. Yeter yeter. Polisi arayın. Heh, kayıp ihbarı yapalım. Aynen. Polisler geldi. Harika. Her şey harika gidiyor şu an. Devam. Devam ediyoruz. Haberleri çok kötü. Bu konuda bir şey yapmalıyız. Bence o çocuk kayboldu diye mi habere çıktı yoksa ben şey sandım, öyle değil sandım değil mi? Katil matil değil. Tanıdığım daha birisi var. Klon yaptıralım, zaman makinesi. Zaman makinesi yaptıralım. Siz olsanız klon mu yaptırırdınız, zaman makinesi mi? Ben zamanda geçmişe gitmeyi çok isterdim ve geleceğe. Geçmişte Öykü'nün ilk doğduğu ana, gelecekte de Öykü'nün büyüdüğü böyle 40-50 yaşlarını görmek isterdim. Çünkü büyük ihtimalle göremeyeceğim. Zaman makinesi yaparsan sana bir öpücük veririm, bir kız arkadaş ayarlarım. Bir kız arkadaş ayarlayayım ben ona, o da yapsın. Tamam ayarladım, geliyor ne çabuk. Bakmayın!
Öpüştüler önümüzde. O kız hem de çalışkan dediğim kız. İşte burada bir zaman makinesi. Gitmek istediğin zamanı seç. 100 yıl sonrasını görmek ister miyim? 100 yıl sonra öykü olmaz ki. 2 gün önceye dönmek istemeyeyim. 100 yıl sonrasını görmek istiyorum. Ama ben de olmayacağım, öykü de olmayacak. Yıl 2121 olamaz. Buraya sıkıştım kaldım. Arkadaşlar baştan başlayacağız. Zamanda sıkıştım. Yine sana kız ayarlarım diyeceğim. Ben bu oyuna bayıldım bu arada. Sakın videoya like atmayı unutmayın. Videoya like atarsanız bu oyunun serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu videoya en az 20.000 like bekliyorum. Şimdi ne yapıyoruz? 2 gün önceye gidip ne yapacağım ki ben ya? Ya 2 gün önce niye gitmek isteyeyim ki ben? Ha gittim ne oldu? Ha gittim ne oldu yani? 2 gün önce döndük ne oldu? Ne oldu? İşe yaradı, gelecekten döndüm. Durmamız lazım, işemem gerek. Tabii ama seninle geleceğim. Tabii ama seninle geleceğim. Harika oldu, artık kaybolmayacak çocuk. Merak ediyorum neler olacak. <gasps> Palyaço. Ne? Adamın nereye düş? Yardım çağır. Yardım çağıralım. Adamın nereye düştüğünü gördük. Ambulans geldi, kurtardık arkadaşlar. Geçmişe gittiğimiz için arkadaşımızı kurtar. Hayır ne söylesem hayır başkasını seviyorum, çok isterim. Hayatımı kurtardım, çıkmak ister misin? Çok isterim dedim. Çok isterim dedim. Sevgilim olacak. Başardım, devam. Hazırlanıyoruz, sevgilim var. Randevu için bir kıyafet. Ya ben hep aynı kıyafeti giyiyorum. En son çocuk benden ayrılacak, bu kız hep aynı şeyi giyiyor kokmuş diye ya. Geç kaldı. Beklemeyip eve mi döneyim, bir şans vereyim mi? Sevgiliniz geç kalsa ne yapardınız? Ben bir şans verirdim, gitmezdim. Çiçekle gelmiş, gördünüz mü? Özür dilemek için çiçekle gelmiş. İyi ki beklemişim. Bence çok tatlı bir çift olduk. O palyaço. O palyaço. Ya ben korkuyorum. İstersen öpebilirsin demiş. Kibarca hayır diyeyim ben. Ağladı ama. Ya bu çocuk her şeye ağlıyor. Ağlayan erkekleri sevmiyorum. Hesap bana kaldı. Bulaşık yıkamayı teklif edeceğim. Bulaşık yıkıyorum şu an. Yeterli, gidebilirsin sonunda. Teşekkür ederim. Devam ediyoruz ama palyaçodan ben çok korkuyorum. Ne oldu? Köpeğin yanına taş at. Garip bir hareket. Garip bir hareket yapalım, köpek gitsin. Ay beni kovaladı şimdi de kötü son. Ne yapıyoruz? Taş atıyoruz. Taş atınca da bir şey olur. Köpeğin yanına taş at ve korkut. Gitti mi? Heh, oh oh. Ay iyilik yaptım. Hayatımı kurtardı, sana hediye vermek istiyorum. Ben çöp istemem, çok naziksin. Çok naziksin dedim. Ben çöp istemem diyemem. Çok tatlı birisine benziyor. Devam ediyoruz. Bilmece, bak ne buldum. Bekle, burada bir bilmece var. Diyor ki giderek ne? Kabalaşık ne? Kabalıklaşır. Kalabalıklaşır. Ben niye okuyamadım? Kalabalıklaşır ama gürültü artmaz. Mezarlık.
Mezarlığa niye gidiyorsun? Mezarlığa niye? Durun, bir karanlık görüyorum. Bir falcı gibi görünüyor. Daha fazlasını öğrenmek istiyorum. Fal severim. Ne öğrenmek istersin demiş. Bir palyaço beni gözetliyor. O kim dedim. Ben bu oyundan korkmaya başladım. Ne öğrenmek istersin? Pusula ne için? Onu iyi koru. Bir hazine bulacaksın. Ne öğrenmek istersin? Bu yeterli dedim. Arkadaşlar hazine bulacakmışım. Devam ediyoruz. Buraya girmek yasak. Ya girmeyelim. Duvarı tırman. Al işte mezarlığa niye giriyoruz abi, biz gece gizlice mezarlıkta mı kalacağız? Ne yapacağız? İpucu olmalı. Mezar taşını it. Böyle şeyler çok günah. Çok günah. Al işte hazine. Ya hayır. Palyaço oradaydı. Harita bir adayı gösteriyor. Adaya da gitmeyelim Allah için. Belki bir hazine vardır. Haritayı sat ve zengin ol. Hazine için haritayı takip et. Takip et. Gerçek hayatta bunu yapmazdım. Ya da yapardım, YouTube'a çekerdim bunu. Adaya gidiyoruz. Şimdi ada kombini mi yapacağız? Adaya nasıl gideceğiz? Bir deniz aracına ihtiyaç var. Oraya kadar yüzebiliriz. Yüzemeyiz. Deniz aracına ihtiyaç var. Yüzemem. Teknesi varmış babasının. Harika oldu. İyi fikir. Aramıza hoş geldin. Gel gel gel. Fazlalık göz çıkarmaz. Zaten bir sürü para bulacağız yani hazineden. 4 kişi gidelim. 2 kız gidemeyiz. Başardık. Bayağı iyi gidiyorum ben bu arada. Hadi tekneyi alalım. Hadi bakalım. Babamdan anahtarı almam lazım. Anahtarı çalalım, izin isteyelim. İzin isteyelim. Verir ya. Selam evlat. Hadi ver. Ver. Ver ne olur. Vermedi. Vermedi. Baştan çalacağız anahtarı. Yapacak bir şey yok yani. Bizi kötü yola babası itti yani. Verseydi o zaman. Verseydi. Annem seni çağırıyor dedi. Anahtarı çalacağız. Hadi. Ne olur alabilelim. Al al al. Anahtarı aldık. Hadi kaç kaç. Hadi devam. Ve yine adaya hazırlanıyorum. Ada için ben yine bunu giyeceğim. Bir an önce tekneye binmek istiyorum. Aşırı heyecanlıyım şu an. Tekneye biniyoruz ve adaya gidiyoruz. Çok sıkıldım. Hepimiz suya atlamalıyız, dans etmeliyiz. Buna cevap vermiyorum çünkü videoyu burada bitiriyorum. Adada hazine bulabileceğiz mi bilmiyorum. Bu videoya 20.000 like gelirse adada hazine aramaya gideceğiz. Yani bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Instagram'ımı bırakıyorum. Herkes video biter bitmez oraya geliyor ve Kartagillerden geldim yazıyor. Tek tek hepinize mesajlaşacağım. Söz veriyorum. Görüşürüz.